Şimdi kendimle ilgili bir durumu da açıklamak istiyorum. Müsaadenizle. Son günlerde ülkemizde yaşanan ve muhalefete karşı yürütülen ağır baskılar ve dozunun giderek artması iyiye evrileceğine dair bir işaret göremiyor oluşum ve gerek hukuk gerekse siyaset anlayışımın bununla bağdaşmadığı sebebiyle mensubu bulunduğum Adalet ve Kalkınma Partisi'nden istifa etmiş bulunuyorum. Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun.
İstanbul'un içme suyunu hedef alan Kanal İstanbul'un etrafında, yani Kanal İstanbul bir proje, e, o çok ayrı ve bambaşka e, derin bir tartışma konusuyken bir de ona yakın Sazlıdere Barajı'nda yapılan kaçak yapılara müsaade etmeyen, İstanbulluların hakkını ve hukukunu savunan İSKİ Genel Müdürü Şafak Başa gibi pek çok pırıl pırıl yöneticinin yanı sıra cezaevinde tutulan belediye yöneticilerimizin ailelerinin de hedef alınması bu operasyonların hangi kaygılarıyla yapıldığını gözler önüne serdi. Buradan ifade etmiş olalım. Ne yaparsanız yapın, bizi İstanbullulara hizmet götürmekten, şehrimizin havasını, suyunu, toprağını savunmaktan alıkoyamayacaksınız.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.